Kanalımıza abone olup videoyu beğenip bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Kripto yatırımlarında ön satışlara katılırken dikkat edilmesi gerekenler. Kripto para piyasasındaki ön satışlar, yatırımcılara erken aşamada katılma fırsatı sunar. Ancak bu aşamada doğru bilgi ve dikkatli bir değerlendirme önemlidir. İşte ön satışlara katılırken dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar. Birinci, proje ve ekibin incelenmesi. Projenin arkasındaki ekip ve ekibin deneyimi, projenin başarısı için önemlidir. Detaylı bir ekip incelemesi ve geçmiş başarılarına bakılmalıdır. Projenin hedeflerini, vizyonunu ve proje hakkındaki genel planlarını anlamak için projeyi detaylıca incelemek önemlidir. İkinci, beyaz kağıdı, white paper, analizi. Projeye ait beyaz kağıdı okumak, projenin teknik detaylarını ve amacını anlamanızı sağlar. Projenin nasıl işleyeceği, teknolojik yapısı ve kullanım senaryoları hakkında bilgi edinmek önemlidir. Üçüncü, gerçek bir ihtiyaç karşılanıyor mu? Projeye yatırım yapmadan önce, proje tarafından sunulan ürün veya hizmetin gerçekten bir ihtiyacı karşılayıp karşılamadığını değerlendirmek önemlidir. Piyasadaki rekabet, proje farkındalığı ve kullanım senaryoları göz önüne alınmalıdır. Dördüncü, ön satış koşulları ve detayları. Ön satış şartlarını incelemek, alınacak tokene ilişkin şartları anlamak önemlidir. Token dağıtımı, kilitlenme süreleri, bonuslar veya indirimler gibi detaylara dikkat etmek gerekir. Ön satışa katılım için gereken minimum tutar, kabul edilen ödeme yöntemleri ve katılım süresi gibi faktörler de değerlendirilmelidir. Beşinci, risklerin ve avantajların değerlendirilmesi. Ön satışlardan coin almanın getirebileceği avantajlar ve aynı zamanda taşıdığı riskler göz önünde bulundurulmalıdır. Erken katılım avantajları ile projenin başarısız olma riski arasında denge kurulmalıdır. Altıncı, araştırma ve danışmanlık. Ön satışa katılmadan önce farklı kaynaklardan bilgi edinmek, projeyi değerlendirmek ve danışmanlardan yardım almak önemlidir. Ön satışlara katılırken dikkatli bir değerlendirme ve araştırma süreci, yatırımcıların daha bilinçli ve sağlam yatırım kararları almasına yardımcı olabilir. Her projenin kendine özgü riskleri ve avantajları olduğunu unutmamak önemlidir.